Spora ve kendinize harcadığınız paraya acımayın. Sonuçta kendiniz. Bir de biz kendimize bakıyoruz diye sadece egzersiz yaptığımız için bizden nefret eden bir kitle var. Abi biz kendimizle yani takıntılıyız yani. Biz sadece egzersiz yapıyoruz, eve gidiyoruz. Bizden niye nefret ediyorsunuz? Şu vücut geliştirme yapanlara karşı duyulan kompleks hiçbir sporda yok gerçekten. Bu ya basit bir spor yani. Evet, çok zeki olmanıza gerek yok bu sporu yapmanız için. Hani maymunlar da yapabilir. Yani bu kadar basit bir mantığa dayalı bir sporu yapanlara niye kompleks duyuyorsunuz? Adam sadece yağsız ve kas kütlesi fazla aslında. Çok inanılmaz karmaşık bir iş de değil. İşte bilinçaltlarında sapı sapı şeyler var onların. Değil mi Şeref? Abi kendimize yapıyoruz, size değil ya. Kıskanıyorsanız siz de yapın. O kadar vücudunu geliştireceğine keşke biraz kitap okusaydın da beynini geliştirseydin. Oğlum bu bodyciler var ya, şişme balon. Hepsi gerizekalı. Andaval, bunlar beyinsiz ya. Bunlar demir indirip kaldırmaktan başka hiçbir şeyden anlamaz. Başka ne var? Mesela cinsellik konusu. Ya bunu genelde internette söylüyorlar. Kimse gidip bir bodycinin yüzüne öyle bir şey demez tabii ki de. E, buna karşı verilebilecek çok seviyesiz, e, kavga çıkartabilecek kontra cevaplar var. Az çok tahmin edersiniz. Yıllar önce e, Zlatan İbrahimovic'e de böyle bir muhabbet yapıldı. O da seviyesiz bir cevap verdi tabii ki de. Klasik. Bu gay muhabbeti her geçtiğinde yapılan muhabbet. İbrahimovic'e muhabir diyor, gay misin? Muhabir de e, kız kardeşini getirirsen ya böyle cevap olur mu? Ayıp ya. İkisi de